Bu ruh yorgunluğu meselesi çok önemli. Hatta incelediğimiz bazı yazılarda bu durum için sessiz çığlıklar tabiri kullanılıyordu.
Doğru.
Dışarıdan bakıyorsun, her şey normal gibi. Kişi gülümsüyor, konuşuyor, işine gidiyor ama içeride derinlerde bir tükenmişlik var. Bu çok düşündürücü bir kavram gerçekten.
Kesinlikle ve altını çizmek lazım, kaynaklar bunun fiziksel bir yorgunluk olmadığını söylüyor. Yani uyuyarak, dinlenerek geçecek bir şey değil.
Hı hı.
Bu ruhun artık tahammül etmekte zorlandığı, alıştığı ama aslında istemediği durumlara karşı verdiği derinden gelen bir sinyal. Bir nevi içsel bir yardım çağrısı ama genellikle sesi dışarı pek ulaşmıyor.
Hı hı.
Bu sessizlik de durumu daha tehlikeli yapıyor.
Peki tüm bu analizlerden sonra kaynaklar ne öneriyor? Sanırım en kritik noktaya geldik. Doğrudan sana, dinleyicimize bir çağrıları var mı?
Evet, var. En temel öneri şu, bir durup kendine o kilit soruyu dürüstçe sormak.